İnsanları birleştirdi. Doğan sosyal medyayı ekrana taşıyor. Sosyal medya sadece sohbet, muhabbet ortamı da değil. İlişkilerimizin bittiğini S M S ile öğrendiğimiz günler geride kaldı. Artık gözümüzün beşte biri Facebook yüzünden oluyor.
Boşanmaların Bence çok yakıştı.
B B C World'ı takip ediyorum.
Neyi değiştirecek? Beğenenler var.
Önümüzdeki yıllarda gazetelerde
e, her şekilde her şey.
E, uzun, ağır ve ağdalı.
Bizim gibi düşünmeyene tahammüllü davranıp diyalog kapısını açmaktansa.
iki milyar insanı yutuveren internet insanlığın tüm hallerinden, renk ve üslubundan da nasibini aldı. Gündemin dijitalleşen kısmına baktığımız sosyal medya programında bu akşam yol arkadaşlarımız Sevim Gözay, Sokrat S T ve Beyinsiz Adam. İnternet bağlantımızın ucundaysa Ebru ve Tülay Kanyon İngiltere'den bize katılacak. Ama önce her zamanki gibi geçen hafta ne olduğuna bakalım pampişler.
Serdar'la düet yapılacak diye gelen mesajları görmediniz.
hala, hala şarkı düşünüyorum bir yandan.
Hayır. Yani bu da bir düet sonuçta. Düet illa şarkı söylemek değil.
Öyle değil, öyle kurtar.
Ortak iki kişinin.
Yani ben Ferhat Göçer'le düet yapmamış biri olarak bu programı bitirmek istemiyorum, değil mi? Yani benim ne günahım var?
Fırsat bu fırsat.
Yani aynen, bir daha nerede bulacağım?
Peki.
Sevmek bir lüks değildir ki haz duyalım. Bak biz burada biz olmuştuk. İzin ver az duralım. Arzularım küllerinden tutuşacak, biz yanacağız. Bizi söndürmeye yetecek mi yer altının saf suları? Ölü gibiyken yürüyebilmek her haliyle gariptir. Cam şişeler yokluğunun sahilinde birikti. Biriktim. Boşalacak kapkacak yok etrafta. Benim için ayağa ayak basmak gibiydim. İliktim, bir ilktin. Mesela.
Ağzına sağlık.
Vallahi müthiş ya. Yani çok...
Bir dönem sadece böyle işte e, sosyal medya programlarında çıkıp <laughs> konuşmayı, aslanlar gibi konuşmayı düşünüyorum.
<laughs> Aslanlar gibi. Önce bir algıyı toparlayayım diyorsun.
Pekala, bir soru.
Önce bir algıyı toparlayalım, sonra düetlere devam ederiz yani.
<laughs> Ondan sonra yola.
Bravo, harikasınız yani.
Albümden önce bir taşları yerine koyalım demiş ki Ferhat Göçer'e bir sorun var.
Bir, bir algıyı toparlayalım.
Ömür Gedik'in Hop Dedik Orada Kal şarkısını nasıl buluyor? Yetenekli görüyor mu kendisini demiş.
Kesinlikle çok iyi buluyorum.
Objektif bulduk mu bu görüşü?
Ne objektifi canım? Sağ...
Ee, ama şimdi bakın, ha, peki.
Yani herhangi bir negatif bir şey söylediği anda başına gelecekleri
Aynen şu,
Hayır, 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 hayır.
ben tahmin ediyorum
şurada
Siz
zaten ya.
bekliyor.
Mercedes'le odun taşıma meselesini de biraz açarsa ya Ömür'e, Ömür'le ilgili sorusundan sonra.
Bu ücrete tabi. Ben danışmanlıktan para kazanıyorum abi. Bedava şimdi bunu nasıl ben söyleyeyim bunu ya şeyi.
Ya bir dönem çalıştık, ona sayarsınız siz. Bir altı ay kadar beraber çalışmışlığımız var.
Ya bununla baş edilmez vallahi billahi.
Bu arada soruyu sordunuz mu?
Şimdi
Hayır, sormadı daha
hayır.
Daha ona giremedik değil mi?
sen. Sen beni anlıyor musun
Giremedik abi.
Yani bu, bu zaman diliminde T R T haber bülteni yayınladı.
Serdar?
Demin bir sürü haber dinledik yani.
Dünyadan ve Türkiye'den gelişmeler değil mi?
Gerçekten ya, bu nasıl bir soruymuş?
Ee, Ali Bey genellikle programa konuları bile, yani ne konuşacağımızı bile bilmeden gelirdi.
Nereye?
Bu özellikle böyleydi yani e, ben ondan sakladığımdan veya o merak ettiğinden değil.
Böyle bir mavra geliştirdi ya. Böyle bir mavra var yani. Bir de gel, programa geç gelir muhabbeti var.
Ama gerçekten.
Burada da çocuklara demiş ki gel.
Ha. Gelmediği de oldu. <laughs>
Ya Geç. Bir kere Erol Evgin'le bir programa beş dakika beş dakika geç geldim ya.
Bir kere gel, nedir yani? Yo, yo.
Hadi bakalım şimdi buyurun.
Bir şey söyleyeceğim.
Daha ama bakın yani bu bu, bu
Abi rezalet böyle ya, bunun için mi çağır?
Ferhat Beyciğim,
Ben gidiyorum.
daha
yalnız bir tek problem var. Adalet çok yavaş tecelli ediyor ülkede.
daha tece, tecelli etmiyor arkadaşlar. Etse ben Allah ha e, şöyle
Gelmezdim bunu.
Sosyal medya devam ediyor. Ben her programın seçenekleri sizlere bir tekrar edeyim. Sosyal medya T V nokta com programımızın web sitesi. Burada da bulabileceğiniz facebook nokta com bölü sosyal medya T V, twitter nokta com bölü mesajlarınızı iletebilirsiniz. Konuklarımızın da elinde bilgisayarlar var. Dedim ki kafanızı fazla gömmeyin bilgisayarlara ama ben kime dedim? Birazdan göreceksiniz. Herkes böyle. Ee, ben uyarımı yaptım. Onlar da bir yandan bakıyor olacaklar e, sizlerden gelen mesajlara. Yönlendirirseniz biz de elimizden geldiğince e, ulaştıracağız. Her programda yine olduğu gibi başta uyarıyorum. Bütün soruları elbette ulaştıramıyoruz. Ama konuklarımız daha sonra eve gittiğinde bakıyorlar. Kendi inisiyatifleri ölçüsünde de cevap veriyorlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Öncelikle bir merak ettiğim konuyla başlamak istiyorum. Sevim Gözay bir aksesuarla geldi. Müsaadenizle bir onu göstermek istiyorum. Bu. Bu, bu bilmiyorum kamera seçebiliyor mu ama yani Türk televizyon tarihinde ilk defa bir konuk küreğiyle geldi yayına. Bu iyi ki de yaşadık.
Ama benim son günlerde en sevdiğim şey bu.
Kürek mi?
<laughs>
<laughs> Mutluluklar diliyorum size.
Çok teşekkürler.
Ee, sevilmeyecek gibi değil çünkü çok hayali bir özelliğe sahip, uzayabiliyor.
O yarı karbon ve çok değerli bir kürek.
Aman tanrım, aman tanrım, al kırdın kırdın.
Kırdın. Kırdın.
Ee, neyse, Sevim bize bunun hikayesini anlatır mısın?
Tabii anlatayım.
Esbab-ı mucizesini.
Tabii anlatayım. Bu bir sap küreği. <laughs> Bu tepkiyi vereceğini biliyordum. <laughs> Sap küreği.
Sap küreği.
Yani S üzerinde kürekle yapılan bir spor bu.
Sörf tahtası üstünde.
Evet, sörf tahtası var ya, bildiğimiz board.
Gördünüz mü hiç böyle bir spor?
Çok sınıf farkı var ya bizim aramızda.
Gerçekten sen gördün mü, duydun mu?
Gördüm, gördüm.
Ya
Yalan söyleme şimdi
Gördüm.
kahr...
yayındayım diye. Nasıl anlat bakayım? Kaç kişi yapıyor?
Video, videoya ulaşmaya çalışıyorum.
Bir kişi.
Bir kişi, bir kişi mi yapıyor bunu Sevim?
Evet, tek kişi değil mi?
Tek kişi yapıyorsunuz. Bu aslında
Hadi yırttın.
Cidden televizyonda gördüm.
<laughs>
bu aslında bir ulaşım aracı. Yani ulaşmak için insanlar bunu kullanıyorlar.
Nerede, nerede kullanıyorlar bunu?
Hawaii'de başlamış, ondan sonracıma artık İstanbul'da.
Hayır Allah.
<laughs> Ve gerçekten e, evet, evet, evet.
Ankara'da da işe yarabilir yağmurlu havalarda.
Ama çılgın kanal projelerinden sonra çok işe yarayacak, emin ol.
Bu, bu şu anda bunun boyutu kaç? Uzattım şöyle fırıncı küreğine döndü. Yani hatta şöyle genel bir plan alabilirsek, e, hani bir ters bir laf ederseniz buradan direkt müdahale.
İstediğin bir şey varsa buradan sana <laughs> ulaştırabiliriz.
Gerçekten şuradan bir iki bir mesaj yollayın. Ha onu diyordum, bu Şu anda ıslak bu.
Bu ıslak çünkü az önce denizden beraber çıktık biz onunla.
Sohbet giderek sohbet tehlikeli oluyor ama ıslak yani söyleyeyim.
<laughs> Şunu söyleyeyim aslında konu dağılmadan, çok herhalde bütün gece küreyi konuşmayacağız. E, Caddebostan'da İstanbul Windsurf Center var.
Hı hı.
E, Balık Adamlar Kulübü'nün içinde.
Evet.
Dolayısıyla bu sporu yapmak isteyenler, bu eğlenceyi yaşamak isteyenler Caddebostan'da yapabilirler. Biz yapıyoruz. Buyursunlar, bekleriz. Gelin birlikte yapalım diyoruz.
Ü- ücretli bir şey mi bu?
Ya ders alıyorsunuz başta tabii ki ve bunun bir ücreti var.
Peki o sörfleri satın mı alıyorsunuz, orada kiralıyorlar?
Hayır, oradan kiralayarak kullanıyorsunuz elbette. Çünkü hani onu, o board'u satın aldığın zaman bir de onu evine götürmen lazım. Dolayısıyla hani küreği ve board'u, o çok pratik bir şey olmadığı için başlangıçta gelip orada kiralama ve ders alma sistemiyle herkes yapabilir. Ama öyle aman aman pahalı bir şey de değil. Ben yazıda da yazmıştım bunu gazetede.
Hmm. Bu arada görüntüsü varmış elimizde.
Dolayısıyla
Elimizde görüntülerim var Sevim.
var mı?
Ee, görüntüleri de bir görelim nasıl bir şeymiş, ben merak ettim.
Görüntüler var. Tamam hadi görelim. Ha bak bu gelmeden önce yaptığımız.
Bu sen misin?
<laughs> Evet. Caddebostan açıklarında tay tay <laughs> tay taylıyoruz.
Şu şuradan da görebilirsin.
Aa, evet.
Bu yalnız pek karizmatik bir şey değilmiş eğer kusura bakmazsan.
Aa, delirdin sen.
Ha?
Niçin bak?
Bu, bu go-, gon-, gondol sürücüsü gibi bir şeymiş.
Bu arada benim söylediğim
Ama çok zevkli.
benim söylediğim de bu değil bu arada. Yani gördüğüm şey bu değil cidden.
İşte bak. Sen ne görmüştün?
Yani daha farklıydı.
Ee, yapmayı düşünür müydün?
Yok ya, daha belgesellerde falan rastladığım şey yani. Balık avlama metodu gibi.
Arkadaş Türkiye'de bilinmediğini bu işin bir kez daha anlamış bulunuyoruz bu sohbetten.
<laughs> Onlar da var.
Evet.
Evet. Önemli değil, biz eğleniyoruz.
Bu South Park sessizliğinden sonra e, neyse sen de videoları ararken ben beyinsiz adama dönmek istiyorum. Bana dedi ki programın başında bana lütfen beyinsiz adam demeyin dedi. Kendine hitap edilmesini istemediğin bir takma ismi neden Twitter'da seçtin? Onun öyküsüyle başlayalım.
Valla ya şimdi niye öyle hitap edilmek istemiyorum? Çoluğum çocuğum var çünkü. <laughs> Hakikaten. Yani böyle bir miras bırakmak istemiyorum. Ya olsun diye öyle bir karakter e, koyalım dedik. E, öyle ben aslında bu kadar şey yapacağını bilmiyordum yani. Bu kadar büyüyeceğini bilmiyordum.
Dedik derken?
Dedik derken yani işte bu Nihat Doğan bizi. Yani ben.
Ha evet.
<laughs> Ya öyle bir hoşluk olsun diye yaptık. Öyle hani bir yere gitsin falan diye değil. Ondan sonra benim beklediğimden fazla iyi gördü. Olay bu aslında sadece. Benim kendi normal e, tweet yazdığım kendi hesabım var. Evet. Genel o isimle hitap <laughs> edilmek isterim.
Onu da biz K J'de giriyor muyuz acaba bilmiyorum. Ben dikkat edemedim ama herhalde ha, vermişiz evet. İsmin Hakim diye mi okunuyor?
Evet.
Bu hakimle bizim bildiğimiz hakim farklı şeyler mi?
Ya aynı şeyler o, okunuş.
Niye öyle bizi yoruyorsun peki?
Abi yormuyorum ya. Ben aslında hakim diyorum yani. Bu yanımdaki e, arkadaşlar öyle dediler herhalde. Ben de şaşırdım yani öyle duyunca.
Ha öyle mi? Anladım.
<laughs> Hakim, hakim diyebilirsiniz yani kolay olsun diye.
Sınanmışız yani ekip tarafından. Biz e, programa aldığımız konuklarla ilgili e, Mutlaka duyduğumuz eleştirilerden bir tanesi, bu adamı niye çıkardınız?
Evet.
Ee, mesela çok takipçisi olan birini çıkartıyoruz. Diyorlar ki illa çok takipçisi mi olması lazım? Az takipçisi olan birini çıkarıyoruz. İşte bu kadar takipçisi olan varken niye bunları çıkarıyorsunuz diyor. Yani sonuçta herkesin iyi kötü kafasına taktığı bir şey bu takipçi sayısı. Senin sırrın ne oldu bu kadar kullanıcı arasında?
Valla şey yani benim bazı çok olmadı zaten e, bu hesabı açalı. Twitter'da ben aslında üç dört aydır falan kullanıyorum.
E nasıl oldu peki bu kadar takipçi?
Ee, yani aslında şöyle söyleyeyim, böyle hiç e, tanıtım falan hani arkadaşlar falan da yapmadım. Ben e, hesabı açıp rastgele bir elli kişiyi takip ettim. Oradan geri dönüşümlerle falan en yakın arkadaşlarıma bile söylemedim. Aslında hiç kimseye söylemeyecektim bunu. Ondan sonra birine söyleyince ondan sonra dağıldı zaten. En son aslında bütün Türkiye'ye <laughs> söylemiş olduk. Yani öyle, ya ben öylesine açtım dediğim gibi. Yani bu kadar büyüyeceğini bilmiyordum. Demek ki böyle bir boşluk varmış. O boşluğu doldurmuş olduk. <laughs> Twitter'da herkes çok akıllı olduğu için biz e, bir boşluğu <laughs> doldurmuş olduk. Yani şey yapmadan.
Peki rahatsız mısın şimdi bu nickten?
Biraz yo yani sadece çok önemli bir şey olmadığını göstermek için aslında öyle saklamadım etmedim yani. Hani şimdi daha yeni bir aylık bir hesap aslında hemen çıktık kendimizi gösterdik yani. Öyle bir şeyi yok çünkü yani hani sosyal medyayı da böyle ciddiye çok fazla, hani bu sosyal medya T V'de <laughs> söylenecek bir şey mi ama hani böyle hayatın hani merkezine oturtmak, kendini hani onunla tarif etmek, kendini onunla e, kimliklendirmek, hani ben oyum falan, onun çok fazla önemli olmadığını söylemek için aslında yani.
Hayır hayır canım, yani sonuçta <clears throat> biz de sorguluyoruz. Normal hayatta ne iş yapıyorsun?
Normal hayatta gene aslında yazı çizi işiyle uğraşıyorum. Yani e, tiyatro metni, <laughs> evet.
Tabela.
E, tiyatro metni olsun, televizyonlara skeç falan yazıyorum. Metin yazarlığı yapıyorum. Ya bu işler zaten genelde.
Ee, yani yaz, yazı işiyle uğraştığın için merak ettiğimden soruyorum. Normalde bizim konuklarımızla yine yaşadığımız şöyle bir şey var. Ee, bu Twitter'da popüler olmuş insanların programdaki performansları çok eleştiriliyor. Ee, evet.
Buradaki performansları. Evet.
Yani insanlar hiç kamera heyecanını hesaba katmadığı gibi bir yandan şeyi de unutuyor. Twitter'da sonuçta herkes, yani senin durumundaki kişiler düşünüp taşınıp bir şeyler yazıyor. Dolayısıyla hani bir hazırlık sürecinden geçmiş konular oluyor değil mi? Yani sen de bunu gözetiyor musun?
Benimki çok düşünüp olmuyor.
Öyle mi?
<laughs> Yani şöyle, e, benim aslında televizyon çok uzak değilim aslında ben. Yani televizyonda birkaç iş yaptığımız oldu. Ee, ama elbette çok farklı şeyler yani. Hani bir de kendimle alakalı şunu söyleyeyim. Ben öyle hani aslında çok televizyon insanı falan değilim. Yani televizyon zaten e, geri planında hani yazmak çizmek konusunda e, yaptığım iş. E, ama şu var yani hakikaten çok birbirinden farklı. Yani yazmak e, Bazı, yani kimi olursa olsun, kim olursa olsun insanlarda bir hayal kırıklığı oluyor. Radyocularda da gene aynıdır ya yani.
Tabii ki.
E, isterse böyle Tarkan falan çıksın o sesin arkasından. Ha, bu muymuş falan oluyor. Yani öyle.
Peki neden bu ikinci hesabı yaratma gereği duydun? Mesela niye kendi kişisel hesabından yapmadın?
Yani o işte hoşluk olsun diye eğlenmek için yaptık. Eğleniyor herhalde insanlar. Bir kısmı eğlenmiyor. Yani çok ciddiye alıyorlar.
Neyi?
Yani yazdıklarımı.
Yani kendisi.
Yani saçma şeyler yazıyorum mesela.
Hı hı.
Yani çok e, gerçek olamayacak bir şey yazıyorum. Yani Kızılderililerin Türk olduğu gibi bir tane o çok popüler oldu. Kızılderililerin Türk olduğu, söyleyeyim yani Kızılderililer Türktür. E, İtalyanlar da Türktür. Çünkü ilk insan bir Türk. Siz Adem isminde e, İngiliz gördünüz mü diye bir şey yazdım. Buna gelen cevapları görseniz, yani kaç gün geçti aradan hala bana Adem, Adam falan var, bak, bak var falan şeklinde. Yani öyle ciddiye alıyorlar. Aslında nick gayet net. Aslında benim bu şeyi de söyleyeyim yani niye açtığımı söyleyeyim dedim. Saçma sapan şeyler yazayım. Ama dedim böyle saçma sapan şeyler yazarsam kendi hesabımdan hani şöyle tepkiler gider. Hani beyinsiz salak falan <laughs> diye. Direkt dedim bari öyle bir hesap açayım. Ona rağmen gene geliyor yani o şekilde. Gerçekten beyinsiz misin <laughs> falan diye. Yani enteresan.
Ee, ben sorulara da birazdan döneceğim. Tekrar hatırlatıyorum. Ee, Twitter nokta com bölü sosyal medya T V ya da M Serdar K adresleri üstünden önümde açık. Ee, sorduğunuz soruları da yöneltiyor olacağım. Dönüyorum bir yandan Sokrat'a. Sokrat mı demeliyim?
Samet deseniz daha iyi olur.
Öyle mi? Peki Sokrat ne, Samet ne?
Yani ikisinin değil, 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 değil.
Yani bu kişilik bölünmelerini de aslında merak ediyorum ha?
Yani e, Sokrat'ı ilk bulduğum zaman e, lisedeydim ve açıkçası şu anda olsaydı bir nickle, yani ismini e, Sokrat bildiğiniz gibi felsefeci.
Sokrat'ı bulduğun zaman derken? Ha. Evet.
Yani aynen oradan geliyor direkt e, ve ilk yani şu andaki aklımla kesinlikle Samet diye çalışırdım. Ama o zaman böyle kendi bir lakabım olsun, bir nickim olsun. Açıkçası başta özentilikle oldu yani kısacası. Öyle başladı işte Sokrat, öyle geliyor.
Ee, peki yanlış anlamazsan hani Sokrat, felsefe vesaire dedin.
Hı hı.
O çok detaylara girmek istemiyorum da bu Sokrat diyalektiği vesaire var mıdır ilgin, yoksa sadece ismi mi hoşuna gitti?
Hayır. Yani e, benim bir sözünü aslında tav oldum. O da e, bir şey bir şeyden gerçekten korkarsan o şeyin başına gele, geleceğine emin olabilirsin diye bir Sokrat'ın sözü var. E, o sözü gördüğümde çok etkilenmiştim. Ama daha sonra böyle e, Sokrat'ı pek araştırmadım. Hakkında pek bir bilgim yok. Felsefeye bir düşkünlüğüm yok. Yani e, ismime bakarak <laughs> öyle düşünenler oluyor. Ama öyle bir şey yok yani.
Peki yani istemediğin bir isimle kariyerini devam ettirmek çok şey değil mi? Yani değiştiremeyeceğin bir şey mi bu?
Yani e, aslında değiştirilebilecek bir şey de açıkçası değiştiresim de pek yok ya. Yani insanlar böyle tan- tanıdı sonuçta.
Geçen hafta programımıza Can Feza konuktu.
Hı hı.
Dinler misin Can Feza'yı?
Yani e, çok uzun olmasa da kısa bir arkadaşlığımız olmuştu. Yani arkadaşlığımız bitti demeyeyim de görüşmüyoruz yani böyle e, ayrı ayrı şehirlerden tabii ki tabii ki.
Hı hı. Ama takip ediyorsundur.
Ya kalemini çok seviyorum Can Feza'nın.
Sevim, sen Can Feza'yı tanıyor musun?
Hayır.
Sen Hakim?
Üzgünüm.
Ben geçen hafta gördüm.
Hayır, öncesinde tanıyor muydun?
Yok, öncesi tanımıyordum.
Şimdi ben kısa bir bilgi vereyim. Şöyle bana bir iki üç dakika müsaade edin, bir şeyler söyleyeyim. Bugün gelirken buraya bugün hani ayıptır söylemesi bir karnım acıktı. Böyle bir tavukçuda tavuk yemeye girdim. Tavuğumu yedim. Tam çıkarken görevli çocuk dedi ki bu hafta programımıza kim konuk dedi. İşte saydım konukları. Ben dedi Can Feza'yı çok beğendim dedi. İsmi de Oğuz'du. Ee, burada dedi işte sabahtan akşama kadar arkadaşlara söylüyorum vesaire bilmem ne. Ee, bizim Facebook sayfamıza bakarsanız Can Feza ile ilgili yazılanlar bilmem ne, kendi sayfasına baktığınızda inanılmaz bir sevgi, ilgi var. Şuna gelmek istiyorum. Aslında bu genel büyük geleneksel medyanın görmediği çok büyük bir alt kültür var. Yani popüler kültürün e, o yüksek tepelerinin yamacında çok daha yaygın, çok daha
Dışında kalan. Hmm.
Kesinlikle, kesinlikle.
köklü e, ve milyonlarca insanın hiç haberi yok ama çok da küçük sadık bir kitlesi var. Mesela sende de aynı durum söz konusu. Biz konuk olacağını duyurduğumuz andan itibaren bayağı bir kıyamet koptu. Seninle ne yaparsak yapalım, kucak kucağa dans etsek bile yine bir sürü bize <laughs> sitem gelecek, biliyorsun değil mi? Geçen hafta biz sitem dalgalarından kurtulamadık. Can Feza'yı konuşturmadınız, söyletmediniz, etmediniz falan filan.
Sokrat'a da aynısı olmasın.
Evet, onun için ben de seni de susturayım diyorum.
<laughs>
İnsanları susturmuyoruz kardeşim. Konuşun diyoruz işte. Buyur anlat. Bu e, bize camiayı biraz tanıtır mısın? Bu genel kitlenin pek bilmediği camiayı.
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim. Ee, rap partileri yapılır, rap organizasyonları yapılır. Bunlar dışarıya pek yansımazlar, medyaya yansımazlar. Çok büyük bir reklam e, şeyi yoktur.
Mesela bunun peki konseri nerede yapılır?
Barlarda, barlarda on sekiz yaş sınırlı bazen gece partileri yapılır.
Partisi nerede? Öyle mi?
Bu Türkiye'de pek fazla yapılmıyor. Ee, ama genel olarak saat birde yapılır Türkiye'de rap parti <laughs> organizasyonları.
Öğlen birde mi?
Sabittir neredeyse, evet.
Allah Allah.
Ee, ve Türkiye'nin her yerinde yapılır. Düğün, düğün salonu olsun, bar olsun, e, bu tarz yerlerde yapılır.
Hı hı.
E, ama bilinmeyen o kadar çok fazla isim var ki özellikle hip hop camiasında ya aslında bilinen ama medyanın e, pek görmediği çok çok iyi isimler var.
Hı hı.
Hatta ben buradan birkaç tanesini söylemek istiyorum izninizle.
Lütfen.
E, Sansar Salvo gibi, Patron gibi, e, Cumali Efrah gibi, e, Can Feza gibi bu işin arka planında görünen insanlardan bahsediyorum. Ee, Karaçalı Sayan gibi yani birçok isim var. Ve bunların underground tabakada çok iyi bir kitlesi var. Fakat o basamağı atlayamadıkları, onların elinde olmayan sebeplerden dolayı tabii ki e, rap'e serseri müziği diye bakıldığı için e, pek adım atmak bizim tarafımızda zor yani.
Ne peki o aşılamayan eşik ne? Yani o bahsettiğin o görünmez engel.
Ee, en başta e, rapçilerin uyuşturucu kullanan insanlar olması, yani öyle görülmesi daha doğrusu diyeyim. Ee, serseri, kavgacı, e, işte eğitimine eğitim yok, e, bu tarz insanlar oldu.
Ama şimdi yani bu bahsettiğim profilden ben sana Türkiye'de bayağı amatör rapçi de sayarım.
Tabii ki.
Değil mi?
Yani rap'in tanıtımı daha doğrusu yanlış yapılıyor. Mesela bir adam bir adamla şey yapıyor, kavga ediyor, giriyor birbirine falan, tripleri bol kıyafet giymiş, ben rapçiyim, asarım, keserim. Ee, öncelikle rap şey diye biliniyor. Ben rapçiyim, hadi e, dalaşalım, edelim. Yani sürekli bir rapçi, rapçi asidir. E, hip hop yapan adam kavgacıdır. E, hazır cevaptır. Her şeyde üste çıkmaya çalışır. Böyle yansıtılıyor ve böyle görüldüğü için bu böyle.
Aslında çok insanlık dışı unsurlarda değil söylediklerin, değil mi? Hazır cevaplık, asi.
Aslında, aslında nasıldır onu merak ettim ben de.
Ha aslında nasıl? Sen öyle bir çizdin ki T R T Çocuk Korosu gibi bir şey canlandı kafamda yani hip
Yok
Evet, yani çok
hop camiasında.
yok.
uslu, çok hani çok mu hijyenik çocuklar, nasıl nasıl yani Aslı?
<laughs> Yani dışarıdan göründüğü kadar kaba değil diyebilirim sadece.
Hafif uyuşturucular kullanıyor.
<laughs> Ee, Yani evet, daha az küfreden.
Daha az küfrediyor.
Yani tabii ki herkes gibi, herkes küfrediyor sonuçta. Herkes asi aslında bir yerde. Ama e, onlar dışarı öyle o kadar garip yansıtılıyorlar ki her böyle gangster ve sonuçta hip hop Amerika'dan gelen bir kültür ve e, geneli genelde böyle gangsterlik üzerine yayılmış bir kültür. Bunun örneği fifty Cent, Tupac, e, dışarıdan baktığında bu adamlar asıp kesiyor filmlerde okey ama bir özentilikle.
Dinler misiniz hiç hip hop?
Yani nadiren.
Var mı ilginiz?
Ben severim.
Sen?
Nadiren dinliyorum ben ya çok.
Yani ben ayıptır söylemesi hani seksenlerin ortalarından beri dinliyorum. Hani bayağı bir e, akımın gelip geçişini gördüm. Türkiye'de yanlış anlamazsan şöyle bir şey söyleyeyim, tespit. Dünyada hip hop şöyle. E, çok fakir insanların milyoner olduğu bir dünya var. Ve bu adamlar işte kliplerinde böyle para atıyorlar. Altın elmas yüzüklerini gösteriyorlar. Şampanyalı jacuzzi'den çıktım şimdi işte bilmem. <laughs> Böyle bir olay var. Bir gerçekten sefaleti hala yaşamaya devam eden ve buna isyan edenler var.
Hı hı.
Bir de böyle popülerler var. Türkiye'de ben genelde bakıyorum yani Kusura bakmazsan senin sende de biraz şey görüyorum.
Estağfurullah.
Böyle hep aşk, meşk, bilmem ne.
Hı.
Ya ülkede bir sürü problemler var, değil mi?
<laughs>
Dil problemimiz var, din problemimiz var, bilmem ne.
Hı hı.
Yani hip hop neden bunlara hiç değinmez? Böyle etliye sütlüye bulaşmıyor.
Ee, yok aslında değinir. Yani ben şöyle düzelteyim.
Sen değiniyor musun mesela?
Mesela ben e, yayında yayına gelmeden önce bilgileri okurken hip hopçı diye e, ismim lanse ediliyor. Ben şöyle düzelteyim onu. Şu anda yaptığım müzik gerçekten hip hop değil. Yaptığım şey teknik olarak rap olabilir ama neresinden bakarsak bakalım ben yaptığım müziğe hip hop diyerek e, yeni nesil rapçilere e, bakın hip hop budur diye örnek olmak isteyen bir adam değilim zaten. Yani benim istediğim şey e, mesela işte bahsettiğim isimler, mesela örnek vermek gerekirse o insanlar bu konulara değiniyorlar. Yani bana göre de rap sistemin yanlışlarını eleştirmektir, medyanın yanlışlarını eleştirmektir.
Eleştiriyor musun?
Yer yer diyeyim. Yani doğruyu söyleyeyim.
Yer yer. Peki. Şeyma Uzuner izleyicimiz Twitter'dan sormuş. Samet'e sorar mısınız? Hip hop yapmıyorum demişti. Peki neden o kimliği kullanarak prim kazanmaya çalışıyor demiş.
Ee, öncelikle şöyle söyleyeyim, benim bir şeyler kazanmam gerekiyor. Ve şu anda rap konserlerine çıkmamın sebebi e, kazanç sağlamak. Ve zaten ben e, bir yıl öncesine kadar yaptığım müziğin, e, gittiğim çizginin hip hop olduğunu düşünüyordum. Ve her insan gibi benim de düşüncelerim değişebilir.
O zaman bir düşüncen değişti mi sorayım.
Ve
Bektaş Arısoy demiş ki Sokrat geçmişte şarkısında Sagopa Kajmer'e ağır küfürler etti. Acaba alıp veremediği durum ne, şimdi pişman mı diyor.
hayır, pişman değilim çünkü o şarkı Sagopa Kajmer'e değildi. Yani burada bir yanlış anlaşılma var. Bir şarkımda e, dinle ilgili birkaç kelime e, söz kullanıyorum ve dini kullanmakla ilgili bir söz kullanıyorum. Ve Sagopa dışarıdan bakıldığında e, dindar bir rapçi havasında göründüğü için e, birileri o şarkıyı alıyor, parantez içinde Sagopa Kajmer diss yazıp YouTube'a yüklüyorlar.
Hı hı.
İnternet sitelerine yüklüyorlar.
Sen kimi kastetmiştin?
Ya önemli değil. Yani şöyle söyleyeyim, eski bir dostum ama sonrasından problemlerimi çözdüğüm bir arkadaşım.
Öyle mi? Tamam. Peki. Anladım. Ee, ama bu hip hop kültüründe bu atışma olayı da var değil mi?
Var var, evet.
Yani Twitter'a bilmem neye, sosyal medyaya yansıyor mu? Mesela şöyle, benim en hoşuma giden şey YouTube'da Türkçe hip hop şarkılarının altındaki yorumları okumak.
Anlayamadım soruyu tam olarak.
Hiç denediniz mi?
Evet.
Yani dünyanın en büyük eğlencesi, canınız sıkıldığında bir boşluk anınızda hani herhangi bir şey yazıp bakabilirsiniz.
Ben denemedim.
Sevim, ee, şeye Sokrat'a döneceğiz gençler.
Buyurun.
Saldırmayın lütfen, döneceğiz. Sevim,
Ayrıca konudan kopmadık. Ben de bunu bir hip hopçıdan almıştım.
Evet, zaten hani gerçekten e, hani Samet'in boynunda görmeyi hayal edeceğimiz cinsten bir şey.
Evet, görüyorsun ne kadar parladığını.
Samet, böyle şeylere ilgin var mı?
Hayır.
Öyle mi?
Ya ama ön yargım yok yani hiçbir şekilde.
Hmm. Ama cidden afilliymiş. Orada Sevim de yani şey gibi oldu değil mi? Hani Türk filmlerinde olur ya, yaz kızım gazoz fabrikasına yapacağımız teklifte iki yüz elli bin liralık bir ihale. Sevim, öncelikle Kozmopolis programı ne oldu?
Kozmopolis iyi ya. Bugün yani bir süredir herkes onu soruyor. Ee, bayağı bir özlendi, öyle anlıyorum. Ben de hatta şimdi geriye baktığımda ben de bayağı özlediğimi düşünüyorum. Hep de çok sevgiyle andığım, çok da severek yaptığım bir program olduğundan. Ama evet, adı sık sık geçiyor son zamanlarda yoğunlukla.
Peki şeye gelmek istiyorum. Şimdi Twitter, Facebook, bilmem ne, internet çok yakın zamana kadar belli bir gelir grubunun üstündeki insanların kullandığı bir araçtı. Şimdi artık rakamlara da baktığımızda otuz milyondan fazla resmi rakamlara göre kullanıcısı var ve artık toplumun her kesiminden insanların kullandığı bir şey.
Evet.
Dolayısıyla bir şehirli e, aksesuar ya da oyuncağı olmaktan da çıktı. O dönemin öncesinde ve şimdi bu mesela Kozmo kadınları diyebilir miyiz? O şehirli kadınların sosyal medyadaki yansımalarını nasıl gözlemliyorsun? Yani ne gibi böyle ana unsurları var?